Kıskanç sevgilim benim.
Kıskanç.
Değil misin?
Değilim.
Değilsin. Doğru diyorsun. Canım sevgilim beni hiç kıskanmaz. Hiç. Gram.
Sen deminki kızla konuşmamı falan mı kıskandın yoksa?
Hayır, kıskanmadım. Niye kıskanayım seni? Deli misin? O kimdi? Omzuna dokunmalar falan, bir samimiyetler.
Kıskanmadığından.
Hayır.
Oy, hiç kıskanır mı benim sevgilim ya?
Çek güzelmiş.
Bilmem. Yani ben hiç o gözle bakmadım da.
Aferin, oyarım yoksa o gözünü.